Eğlence, Vusal Salmanov, Fatih Çelik, Aslan Cafer, Bilal Abatay, Ömer Aydın. Eğer sen de video ismi olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazmayı geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Acıktınız mı lan zırtalar? He? Acıktınız mı? Güzel bir temizlik şart. Kırmızı nakışlar iki yumurtasını yapmışlar. Hadi gelin. Yavaş yavaş yavaş, sakin ol, sakin ol. Yürümekte zorlanıyorum vallahi arkadaşlar. Ayağımdaki yara baya bir derinleşmiş. Yürümekten dönüşe de başladım ya. Ondan dolayı yara baya bir derinleşmiş. Bunun suyu bitmiş. Şunu bir doldurayım da. Aha, ola kaçak. Ola kaçak inmiş. Aha bu ne zaman indi? Aha yemin ederim kaçak. Daha demin kuş inmiş bir tane buraya. Aha bir tane kuş inmiş. Aha. Ne ara indi? Allah Allah. Şuraya bak sabah sabah. Nasıl yakalayacağım bir dakika. Şunu şu suyu bir düzelt. Oo, kara kara kara. Kara senin ne işi var burada kara? Kara. Kırmızı nakışlı peşinde dolanıp duruyor. Dişidir belli. Bu nereden geldi o? Hı? Kuş zıpkım gibi. Yerinde durmuyor. Nasıl yakalayacağım? Bekle. Bekle bekle. Ama yürüyemiyorum ki. Yürüyebilsin. Nerede o? Gitti mi? Aa oğlu buradaymış. Oo, açtı. Tamam sıkıntı yok. Bizde. Nereden geldin lan sen? Sanki yumurtalıdır. Vallahi sanki yumurtalıdır. Of abi yürüyemiyorum ya. Bir su aldım geldim ha. Bak. Gittim suyu doldurdum. Bir geldim baktım yerde. Şansa bak ya.
Demek ki çatıda matıda bir yerdeydim. Kuşları gördü. Direkt indi. Ha. <clears throat> Benim aslan kızım. Yavruları öldü arkadaşlar ya. Ee güzeldir. Değil mi? Baksana sapsarı bir şey. Hem susamış hem aç. Ay ya yakalayacağım şimdi ya. Yakalayacağım. Yakalayacağım da ayağım çok ağrır. Büyük ihtimalle dişidir. Kırmızı nakışlı bu kadar peşinde dolandığına göre. Rahat da takılıyor. Şuraya bak. He? Nasıl? Bendeki sarıya gider. Değil mi arkadaşlar? Eğer gerçekten dişiyse bendeki sarıya gider. Çok da rahat takılıyor kafasına göre baksana. <clears throat> He?
Balı veriyor bir
Yakalayacağım şimdi. Gel. Yeme gelsin hemen yakalayacağım. O öbürleri gibi yapmam. Bazı kaçaklar geliyor şimdi bekliyorum bekliyorum. Bekleyince de yalan ediyorum kuşu. Hiç gerek yok. Ama bunu da yalan etmezsek iyidir. Kuş çok sinsi. Çok ha, sinsi de sinsi. Ben yanlış hareketi yaptım mı ayağım da ağrıyor. Yakalayamadım mı gider. Ha şöyle atacağım o girsin araya girsin. Hemen konacağım üzerine. Onların arasına girerse konacağım. Hadi bismillah ya Allah ya Allah ya. Daha öyle olmaz olmaz. O bir kere hamle yaptım yakalamadım mı gider. Yazıktır. Güzel de bir kuşa benziyor. Gel. Sarı postadır ha. Sarı postadır. Hoppala. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah sarı postadır. Güzel bir sarı postadır da. Filo kuşu mudur, posta mıdır onu çözemedim şu an. Daha bir tutsana da sana zahmet. Ama güzeldir. Bakayım şuna. Kafa yapısına falan bakayım.
Dur dur.
Filodur galiba ya. Vallahi filo mu posta mı onu tam olarak çözemedim de arkadaşlar bir yoruma yazar mısınız? Daha öyle sıkı tutma hayvanı günahtır.
Dur dur dur.
Daha çok sıkı tuttun çok. Çok sıkı tuttun. Şansa bak ya. Yavaş. La siz niye buraya giriyorsunuz? Sizin yeriniz burada oğlum ya. Sen de mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bak. Orada ne yapıyorsun? E orada ne yapıyorsun karar? Karın arkadaşlar sanki yumurtalıdır. Tek yumurtanın üzerine mi oturmuş anlamadım ki. Vallahi çok güzel bir kuş. Bendeki sarı erkeğe çok iyi gider. Altları çalışır.
Bir de bant
Ama biraz yaşlı gibi görünüyor. He? Bantlıyım değil mi?
yine bant. He.
Dur bantım neredeydi?
Bantlıyım, onu karantinaya almam lazım. Arkadaşlar yürüyemiyorum, vallahi yürüyemiyorum. Ondan zaten korktum dedim. Yakalayamam diye. Nerede bantım? Burada bantım vardı da. He? Allah Allah. Geçen gün ha, buradaymış bak. Geçen gün buradaydı ya, biliyorum çünkü. Bir sene bantlayayım arkadaşlar. Döneyim size. Kanadını bantladım. Yere bıraktım. Ama şu an buradan almam lazım arkadaşlar. Sadece sizde bir yerde gösterebilmek için yere bıraktım. Bunu bir alayım, bir karantinaya koyayım. Hiç kuşların arasında dolanmasın. Hastalıktır, hastalıktır. Zaten ben kendi kuşlarımı bile bunların arasına koymuyorum farkındaysanız. Bağdadi yavru yerinde durmuyor eşek sıpası. Kara aşağı in. Kara aşağı in. Hadi oğlum. Kızım sen de in. Zaten sen orada duruyorsun diye o da öyle. Selamun aleyküm. Aslan parçası. Eşek herif. Ee, onun iki kardeşi öldü ya. Var ya, o kadar emek. Yemin ederim annesi üzüldü biliyor musunuz? Ben onu annesinin gözünde onu fark ettim. Yavruları yumurtanın içinden çıkmadı ya, annesinin gözünden o üzüntüyü fark ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Şansa bak ya. Kuş kendi, <laughs> kendi kendine inmiş buraya. Sabah sabah. Nasibe bak. Ayağa gelir diyorlar insanın. Harbiden öyle oldu. Gelin gençler, gelin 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 yemeğinizi yiyin. Hadi. Hadi aslan parçaları. Zaten yabanilerin arasına gittiğimde de hep sabah erken kaçak oluyor arkadaşlar. Kaçakların tamamı sabah aç ya. Şimdi hava ısınmaya başladı mı kuşlar hep bir yerlere böyle gölgelik yerlere çekilip istirahat çek ediyorlar. Ama sabah serinliğidir ya. Serinlik olduğundan dolayı hemen çıkıp bir yerlerde yemlenecekler ya. Sabah mesela gidiyorum, kaçağı görüyorum. Bak bak bak. Bak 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 İstanbul'da yavru görüyor musun? Sabah gidiyorum mesela, kaçağı görüyorum. Erken gittiğimde yakalıyorum mesela yabanilerin arasında ama al sen de git hadi. Sen de hadi git. Eşek sıpası. Büyüdün ha. Bu da bu İstanbulluların var ya, hani o köşedeydi ha, burada bir tane yuvalıkları vardı.
Evet.
Ee, o iki tane böyle küçük var ya beyaz. Onun yavrusu. Büyüdü maşallah. Boyu, boyu moyu da iyidir ha. Ee, rengi de çok güzel. Bak gitti annesinin yanına. Bağdadilere bir bakalım. Bağdadilerde durum nedir? Yavrular. Onlar da iyi gelişimlerini sürdürüyor ama sanırım şunun ayağında sanki bir sıkıntı var arkadaşlar ya. Yoksa inşallah düşündüğüm gibi değildir ya. Bak görüyor musun? Bu yavrunun ayağında bir sıkıntı var. Yoksa evet. Geldi abi gel. Bak görüyor musun? Vay anasını ya. Harbiden. He. Abi böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ayak kırılmış oradan ha. Bak benim hiç haberim yok ha. Ha bu iki yavrunun. He ya. Demek ki anne baba basmış. Kırmışlar. Öyle de olmuş. Öyle de düzelmiş. He ya şuraya bak hadi ya. Bismillah. Bak görüyor musun? Tut şunu bakalım. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Bak görüyor musun dadi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak şu ayağın burası. Bak döndür bir bakalım yavruyu. Döndür bakalım dadi.
Bismillah.
Bak o ayağı görüyor musun da? Bak ayak nasıl oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, işte. O kadar da güzel bir yavru ya. Şuraya bak ya bak. Görüyor musun? Bak buraya görüyor musun? Buraya basmışlar. Burası kırılmış. Tüh, şansa bak ya. Böyle bir şey olamaz ya. Harbiden böyle bir şey olamaz ya. Nereden diyorsun? Oldu artık, yapacak bir şey yok. O inşallah kendi kendine düzelir. O artık bir şey yapamayız onun için. Maalesef ki. Maalesef ki artık ona bir şey yapamayız. O küçükken herhalde öyle bir şey oldu. Şansıma tüküreyim. Nasip. Allah böyle uygun görmüş, öyle olmuş. Ben hiç farkına varamamışım biliyor musunuz? Gerçekten ben hiç farkına varamamışım. Hiç farkına varamamışım. Ama diyorum ha, mesela öbür yavru ara sıra böyle ayağa kalkıyordu. Bunun ayağa kalktığını ben görmedim. Harbiden çok üzüldüm. Yani benim durumum hep böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Bir seviniyorum, bir üzülüyorum. Bir seviniyorum, bir üzülüyorum ama sevinç de üzüntü de Allah'tandır lan. Yapacak bir şey yok. O büyüyünce büyük ihtimalle düzelme ihtimali var. Çünkü kendi kendine şey olmuş ya, iyileşmiş ya.
Bu yüzden büyüyünce, şimdi ben küçükken onun farkına varsaydım düzeltme ihtimalimiz daha yüksek olurdu. Bakalım bir büyüsün bakalım ne olacak. Ama basabiliyor ayağına basabiliyor, kullanabiliyor. Bunları yapıyorsa düzelme ihtimali de var inşallah ya. Bir alaların yavrusunun yanına da gidelim ya. Bir alalarımıza bakalım. Onlarda durum nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Lan kıznikler. Ne yapıyorsunuz lan zırtolar? <laughs> Bunlar güzel maşallah. Allah'ım nazardan koru ya Rabbi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla, hoşça kalın.